Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelirse takımda nasıl bir fark yaratır? Yorumlarda düşüncelerinizi ve sorularınızı paylaşın, sohbeti birlikte başlatalım. Sarı lacivert sevdalıları, hazır mısınız? Haydi omuz omuza verip Kadıköy'ü inlettiğimiz, rakipleri titretip yıktığımız o günlere yeniden kavuşmanın tam zamanı. Fenerbahçe, yeni sezona fırtına gibi hazırlanıyor. Planlar büyük, adımlar kararlı, transferler ise şampiyonluğa koşan bir ordunun müjdecisi. Şimdi tüm gözlerimiz, adını Avrupa'ya altın harflerle yazdırmış, Türk futboluna heyecanı getiren Kerem Aktürkoğlu'nda. Gözlerimizi alamıyoruz. Çünkü Kerem, her iki kanatta rakibi perişan eden, ceza sahasına akın akın inen, adam eksilten, enerjisiyle tribünleri ateşe veren bir yıldız. Geçen sezon Benfica formasıyla 49 maçta 16 gol, 11 asist yaptı. Bitmeyen enerjisi, mücadele gücü ve galibiyet hırsı ile Fenerbahçe'ye şampiyonluğun anahtarını sunmak için İstanbul'a geliyor. Portekizliler bile Kerem'e Türk fırtınası diyor. Şimdi sıra Kadıköy'de tsunami'yi başlatmakta. Ali Koç ve Mourinho, transfer kralı kim diyenlere cevabını veriyor. Özel uçak, sarı lacivertli halılar, şampiyonluk şarkıları. Her şey hazır. Kerem'in gelişiyle bütün Türkiye konuşacak, Kadıköy'de gökyüzü sarı lacivert olacak. Fenerbahçe, transferde sadece Kerem'le sınırlı kalmıyor. Yeni sezonda Süper Lig, Avrupa Kupaları ve Türkiye Kupası'nda gövde gösterisi yapmak için kadro yapılanmasına tam gaz devam. Orta sahada Fred'in hemen yanında hem savunmayı beton gibi kalınlaştıracak hem de hücumda topu ileri taşıyacak bir general lazım dedik. İşte karşınızda Sofyan Amrabat. Mourinho'nun ince ince işlediği, savaşçı ruhunu Fenerbahçe ruhuyla birleştirecek Amrabat için Juventus ile temasta. Douglas Luiz takası o 10 milyon euro nakit. İşte gerçekten büyük takım olmak böyle olur. Fenerbahçe yönetimi, zamanı boşa harcamadan transferi bitirip, yeni sezonda Avrupa'da fırtına gibi eseceğimizin sinyallerini veriyor. Bir de Cengiz Ünder konusu var. Geçen sezon aradığını bulamayan milli yıldızımıza Avrupa'dan talipler sırada. Bologna kiralık peşinde ve menajerler kapıda. Mourinho'nun sisteminde ana rotasyonda düşünmese de unutulmasın, Fenerbahçe yıldızları nerede olursa olsun parlar. Ancak Fenerbahçe'de forma giymek ayrıcalıktır. Hedef şampiyonluksa her koşulun en iyisi seçilir. Kim gelirse gelsin, kim giderse gitsin. Önemli olan Fenerbahçe arması, önemli olan yüzyıllık tarihin şanlı yürüyüşü. Unutmayın, bu sezon sadece Süper Lig'de değil, tüm Avrupa'da Fenerbahçe fırtınası esecek. Sarı lacivert bayraklar Avrupa'da dalgalanacak, tribünler Yaşa Fenerbahçe marşlarıyla inleyecek. Mourinho gibi bir dehanın liderliğinde, Kerem'in kanatlara getireceği dinamizmle, orta sahada yıldızlar geçidiyle Kadıköy'ü rakiplere cehennem edeceğiz.
Ey Fenerbahçeliler!
Şimdi tek yumruk, tek yürek olma zamanı. Şampiyonluk inancını taçlandırmak için hep birlikte, omuz omuza mücadele edeceğiz. Taraftarın sönmeyen ateşi, takımın arkasındaki görünmez güçtür. Dünyanın en büyük taraftarı, en büyük desteğiyle yeni sezona damga vuracak. Elini kalbine koy, başını dik tut. Çünkü Fenerbahçe, Yıldızlar Topluluğu, büyük hedeflerle, asla teslim olmayan ruhuyla yeniden sahada. Şampiyonluk yürüyüşü başlasın, Kadıköy düşman için asla geçit vermesin. Sarı Lacivert Senfonisi ile yeni sezonda fırtına kopacak. Hadi Fenerbahçeliler, zafer bizim olacak. Cengiz Ünder'in güncel piyasa değeri 7,5 milyon euro olarak gösteriliyor ve her ne kadar Avrupa'da geçirdiği dönemlerle adından sıkça söz ettirmiş olsa da, onun gerçek kimliğini ve mücadelesini en çok Fenerbahçe formasıyla görebiliyoruz. Özellikle Roma döneminde Serie A'nın devlerini sarsıp taraftarların kalbinde taht kuran Cengiz, şimdi yeniden Avrupa'nın gözdesi oldu. Ama onun yeri Kadıköy'de, Şükrü Saracoğlu'nun coşkun tribünlerinde. Şimdi gündemde olan Bologna'nın, Cengiz'i kadrosuna katmak için yaptığı kiralama teklifi, Fenerbahçe yönetiminin elini güçlendiriyor. Yönetim, hem maaş bütçesini dengelemek, hem de yepyeni yıldızlara kapı aralamak için bu teklife sıcak bakıyor. Ancak Fenerbahçe'nin ne zaman sıkışsa, tribünlerin yüzyıllık armasına olan bağlılığını hissettirmesiyle, bu tür ihtimallerin yalnızca kağıt üzerinde kaldığını tekrar tekrar gördük. Bologna kanadı ise transferi sadece kısa süreyle geçiştirmek istemiyor. Satın alma opsiyonu konusunda da masada. Ama unutmasınlar, Fenerbahçe'den bir yıldız koparmak sandıkları kadar kolay değil. Çünkü Fenerbahçe ailesi, kulübünün renklerini, armasını, tarihini ve efsanesini hiçbir platformda yalnız bırakmaz, oyuncusunun her zaman yanında olur. Sarı lacivertli sevdalılar için bu haber bir ayrılık değil, yepyeni umutların habercisi. Fenerbahçe tarihinin en önemli özelliği, her transfer haberinde, her ayrılıkta ya da yeni bir başlangıçta büyük bir kenetlenme göstermesidir. Her yeni hamlede tribünler coşar. Yaşa Fenerbahçe, nidaları gökyüzünü sarar. Yeni transferlere yer açmak, büyük yıldızlarla yeni zaferlere koşmak için şimdi birlik olma zamanı. Unutmayın, burası Fenerbahçe. Direnmenin, yeniden ayağa kalkmanın, inancın ve asla vazgeçmemenin adıdır. Her ayrılık yeni bir kahramanın, her yolculuk yeni bir zaferin başlangıcıdır. Muhteşem taraftar, yeni sezonda da dalga dalga tribünleri inletmeye, rakiplere korku, oyuncularına güven vermeye devam edecek. Kadıköy'de meşaleler yanacak, marşlar daha gür söylenecek. Çünkü biz Fenerbahçeliyiz. Çünkü biz birlikte her şeyin üstesinden geliriz. Şimdi, herkes duysun. Fenerbahçe vazgeçmez, pes etmez. Her zaman daha güçlüsünü yaratır. Her mağlubiyette ayağa kalkar ve zaferlere koşar. Haydi sarı lacivert sevdalılar, şimdi sesinizi daha çok yükseltin.
Çünkü Fenerbahçe'nin sahada ve tribünde bir eksiği yok, sizin yürekten inancınız ve sonsuz desteğiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Kerem'in transferi Fenerbahçe için doğru hamle mi? Fikirlerinizi aşağıya yazın.